Baba, Oğul ve Kutsal Ruh'a yücelik olsun, şimdi, her zaman ve sonsuzluğa kadar. Amin. Sevgili kardeşlerim, bugün sizlere Ölümden Yaşama Yolculuk sloganıyla başladığımız bu video serisinden seslenirken büyük bir mutluluk duyuyorum. Umarım Rabbimiz İsa Mesih bu ameli bereketler ve siz sevgili kardeşlerimize müjdenin ulaşmasında vesile olur. Amin. Sevgili kardeşlerim, Triodi döneminde, yani büyük oruç zamanında, kilisemizin uygun gördüğü ilk pazar Ferisi ve Vergi Görevlisi pazarıdır. Bu pazarda sevgili kardeşlerim, iki tezat kişiliği işleyeceğiz. İlk başta Ferisileri tanıyalım. Ferisiler sevgili kardeşlerim, dinini yani Yahudiliği yerinde ve doğru şekilde icra eden ve yaşayan kimselerdir. Yani halk arasında dinini layığıyla emirleri yerine getiren, dinini en güzel şekilde yaşayan insanlar olarak tanınıyordu. Vergi görevlileri ise halka zulmeden, kralın vergilerini toplayan, gerektiğinde halktan fazladan vergi toplayarak kendi malına mal katan insanlar olarak tanınıyordu. Dolayısıyla insanlar da bunları sevmiyor, dışlıyorlardı. Tapınağın ön kısmında Ferisi durdu ve Rabbe şükretti. Bu da diğer insanlarla kıyaslandığında iyi bir şeydir. Lakin Rabbimiz bu meselde ona şükretmesine, oruç tutmasına ve ondalık vermesine rağmen duasına cevap bulamadığını söyler.
Bütün halkın sevmediği, dışladığı ve insanları zulüm eden bir insan olarak bilinen vergi görevlisi tapınağa girdi. Ve Ya Rab bana merhamet eyle diye dua etmeye başladı. Ve Rab aynı meselde Rabbin bu kişinin duasının işitildiğini söylemektedir. Birinci şahıs olan ve duası işitilmeyen Ferrisi duasında insanları küçümseyerek ve ben onlar gibi değilim diye itham ederek başlamıştır. Yani kibirlenmiştir, duasına kibirle başlamıştır. Kendi kendini yükselterek Rabbin bulunduğu yerde, yani Rabbin karşısında bile kendini yüceltme cesaretinde bulunmuştur bu Ferrisi sevgili kardeşlerim. Bugün hangi birimiz sevgili kardeşler Rabbin önünde durup ben iyi biriyim, herkesten daha iyi ve imanlıyım, herkesten daha yüceyim diyebilir? Hiçbirimiz. Dememeliyiz de sevgili kardeşlerim. Sizce Rab bizim orucumuza veya vereceğimiz ondalığa, paraya muhtaç mı? Hayır sevgili kardeşler. Bizler muhtacız bunlara. Rab değil. Kibir, önümüzde görebildiğimiz her şeyin önünü kapatan büyük bir kayadır. Sadece önümüzü değil, kalbimizin de önünü kapatıp aynı zamanda kalplerimizin birbirini görmesini, yani insanların etrafındakileri görmesini engelleyen bir kayadır, engeldir. Alçak gönüllülük büyük bir fazilet, kibir ise büyük bir rezilliktir. Kilise babalarımızın deyimlerine göre sevgili kardeşlerim, kendi kendini yükselten insandan kutsal ruhun nimetleri de yükselir ve ondan çekilir. Hem Ferrisi hem de vergi görevlisi beğeni sahibiydi. Ama birincisi kendini beğenmiş bir insandı, ikincisi ise Allah sevgisini ve merhametini beğenmişti. Benliğin suçlanması gizli sağlıktır. Ama kendi kendini aklama sinsi bir kanser türüdür. Benliğin suçlanması itaatkar bir şekildeki Mesih'le olan buluşmamızda oluşan bir gizemdir. Kibirlenme ise bizi benliğimizde bulur ve bizi İsa Mesih'in hayatından ayırır. Duralım ve vergi görevlisi misali üzerine dua edelim. Ey Allah'ım, ben günahkarı bağışla ve acıma eyle. Tövbenin kapısı budur. Bundan başka bir kapıdan giren hırsızdır. Göklerin kapısı budur. En son Aziz Grigorios Palamas'ın sözleriyle söylediğim gibi gelin hepimiz hep beraber bu vergi görevlisi gibi diz çöküp secde edip dua edelim ve Rabbimiz İsa Mesih'ten göklerin kapılarını bizler için açmasını dileyelim. Amin.